Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Browel Stars oynuyoruz. 5-6 aydır video atmıyorum, bayağı uzun oldu.
Divine lethargy flows through me.
Bayağı bir geçti işte, bir gelelim dedik, bir Brawl Stars'a göz atalım dedik. Bayağı uzun oldu. Ses fazla geliyor bana. Ses umarım iyi geliyordur. Güzel olur yoksa. Ya, ses kötüyse çok kötü olur. Sinir olurum. Saat kulaklıkla oynuyorum. Emirhan Kuru gibi oldum. Sesim inşallah size iyi geliyordur. Uzun bir aradan sonra videomuzu çekmeye geldim. Bayağıdır biliyorum atmıyorum video. Tabii ben o zaman neredeydim? Yan kanalımdaydım. O yüzden de ne desem işte bilemiyorum. Yeni videolar falan söylerim lan. Mikrofon. Tamam. İşte farklı farklı oyunlar falan filandır. Çekeriz. Dediğim gibi. Dur. Şöyle. Gelmiyor arkadaşımız. O zaman çağırmayak. Kristal Göz Kalesi. Bilmiyorum. Edgar'la bayağı değişti bizim hesap. Baksana tiplere ya. Bayağı değişti. Neyse bir maça girelim. Lan Allah, mikrofonu düşürdük. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın, seviyorsunuz. Allah. Heh, tamam oldu.
Smite first, complain later, I guess.
Aslında video dün gelecekti. Lan bak. Mikrofon gidiyor bak gene. Aslında video dün geliyordu. Çekemedim.
Winning's like
Yani müsait olamadık. O yüzden bugüne geldi. İkili açmıştın değil mi? Evet.
angel tears.
Delileniyorum şöyle bak. Lan bak mikrofon çıkma sakın. Allah. Kötü bastık ultiyi. Tamam, ben burada durayım. Mikrofona bakmaktan oynayamıyorum. Arkadaş eklemek istiyorsanız birazdan gösteririm maç bitince. Eklerseniz beni.
Şöyle fıtı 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 donalak. Arkadaşımızı rahat bırakmayan birisi var. Sömürüyorum enerjilerini. Oo, burada fena burada. Peşimizi rahat bırakmıyorlar. Dynamike gel sen oraya. Öldün ki adamları yedirdin kendini. Çok kötü durumdayız. Hiç sevmediğim şeyler oluyor. Mikrofon yerine tam. İnşallah oyun sesi önceki gibi gelmiyordur ya. Önceki videolar eşek gibi, horon gibi gelmiyordur fazla. Eminim. Yani az geliyordur. O yüzden güzel oluyor. Yani yanımızdaki Dynamite bir alem. Yenildiler, yenildiler. Hay delireceğim ya. Ya bu kardeşimiz de bir gelmedi ya. Ha bak. Abi arkadaş kodu burada. Sömürürsünüz. Haberiniz olsun. Lan lan lan. Oyundan çıkmış. Bu da bizim kulüp. Lele. Neyse maç atak. Gene aynı. Sesim iyi geliyordur burada bence. Oh. Ay. Her tarafım ağrıdı be. Biliyorsunuz okullar kapanmasına az kaldı. O yüzden daha çok video atabilirim, haberiniz olsun. Ben şeyi anlayamıyorum. Hep bana bot geliyor aga. Botlarla doluyorum ben. Tam ben de böyle oynuyorum. Tamam, böyle oynuyorum. Şu an çok kötü pozisyondayım. Yere yattım. Elim şu an çok ağrıyor. Böyle yaparsak tamam. Her tarafım ağrıyor benim de ha. Abi git. Hey. Pusarsak burada iyi olur. İnşallah dalmazlar.
Giving angelic angst.
Abi yapma işte onu bana ya. Orada ölmüştür bizim Jesse. Ben biliyorum bak 5 tane takım var. Bula bula bizi buluyorlar ya. Yeter ya. Biliyorum önceki videoda anlattığım gibi şey.
Vuramadı. Ya on bak bütün botlar bize geliyor. Delireceğim ya. Ağlayacağım ya. Oh. Oh, biliyordum orada birisinin olduğunu. Helele. Bak Kenji git, vallahi bıktım senden ya. Öldük ya, öldük ya, öldük ya. Rahat bırak beni, rahat bırak. Rahat bırak. Rahat bırak beni. Hadi bir şansımızı deneyek. Tam Kenji gitti. Aa gitmiş, geri gitmiş. Allah öleceğim, öleceğim, koru beni, koru beni. Jesse alırız biz onu bence. Öldüm, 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 öldüm. Öldüm ya. Ben böyle bot kişilere sinir oluyorum. Önceki videoda anlattığım gibi videolar gelecek. Farklı farklı. Ne olur bana atın. Ay olur. Konuşmayı unutuyorum. Ve tekrardan söylüyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Beni sevindiriyorsunuz böyle. Uçuyorum havalara. Katil kraliçe. Onu ben alacaktım ama öldüm. Çık. Dislike atanlar için bir tane emojim var. Onu saklıyorum. Ya sesim şimdi böyle de iyi hissetmiyor. Koruyorum ben seni, koruyorum ben seni, koruyorum. Ölüyor. Ay bence ben böyle yapam. Daha iyi ses geliyordur böyle de çok fazla gelecek diye korkuyorum. Ses inşallah yani oyun sesi iyi geliyordur. Bence biz bunda birinci olacağız ya. Git zıplasaydın ya. Dur gitmiyorum şimdi. Ah, belim ağrıdı. Bak kaçıyor kaçıyor.
Baba tiplere bak, dur. Adamsın Kit. Yalarım. Budik. Şey lan bu. Bizim kedi lan bu. Bizim kedi gibi aynı. Dur boş ver. Ah. Ah. <laughs> Çok fazla vuruyor oğlum Squeak. Ah belim ağrıdı. Aa bak bu da dislike atanlar için bir karşı emoji. Bu arada biz alacağız ya.
Ruining my beautiful aura. In the name of galactic righteousness.
Hoppala böyle çatır çutur döverler. İyi oynadı ama. Ben buna bir erki değişiklik istiyorum. Olur olur. Bile bile. Bu arada bir şey diyeceğim. Mikrofon çalışıyor mu çalışmıyor mu hiçbir bilmiyorum ama büyük ihtimal çalışıyordur amin. Çalışması bittik. 10 saattir böyleyim ben. Ama bence mikrofon çalışıyor. Aa o da benim gibi Edgar ay Dynamike oynuyor. Cik cik var şeyinde. Adını unuttum, neydi o? Neyse boş ver işte, şeyinde var o. Ben şunu şu emcükleyeyim. Şiplek şiplek. Atlama ben geliyorum, atlama. <laughs> Adamsın Kit. Bu adamla bir oynarız bir oynarız çok güzel olur. Atlasaymadım acaba ya? Adamsın. En Ladino. Enzo Ladino. Güzel bir isim. Willy Will. Dur. Çok güzel vurdum ama. İyiyiz iyiyiz. Biz böyle ne kasılırız lan. Eli yazmış. Ben elmas diye okudum onu. Tamam sen orada dur, ben orada durayım. Ya da ikimiz bir yerde durak ya. Vuramadılar internet. Hayır. Olmaz olmaz olmaz.
Öldürdü, kendisini öldürdü. Ama olmaz ki.
Light work.
Hayır hayır ama internet çok kötü. Öldüm ya. Tamam sen de ona bas. Adamsın. Adamsın. Kralsın. Ben bir sokam. Şarj aletim nerede burada? Hemen kulaklık çıkıyordu. Eklik. İnşallah şarj olur. Şarj daha çok gitmez. Amin. Tamam oluyor. Allah inşallah kablolu kulaklık zaten ucu çıkacak, az kaldı. Giderse ben de bittim yani. Video GG. <clears throat> Galiba bayağı bir uzun video oldu bu. Uzun video demeyeyim de normal video benim için. Dur o beni gördü. Bak. Ay bir şey koktu, boğulacağım şimdi. Bir şey koktu.
Micro I guess.
Adamsın. Adam her an tetikte zaten bu. Bence benden büyüktür zaten de. Büyüktür. Çok iyi. Hiç üstüme falan da atlamıyor ha. Allah kahretmesin, kaldım ben burada. <laughs> Adam öldü ya. Edgar bekliyormuş orada, pusmuş. Benim aptallığım. Yeah. Videonun sonlarına yaklaşıyor muyuz? Bilemiyorum. Bence yaklaşıyoruz. Allah. Bu arada Epic gaz çıkardım. MSM'de doğrusu daha koymadım. Şu an kuluçkada mükemmel bir rahatlıkla bekliyorum onu. Çok mutluyum. Ateş edecek. Ben. Ama vuramadı ki bana ya.
Use a miracle here.
Hayır! Ya! Bileceğim. Benim hatamdan dolayı gittim ya. Fuck you. Pardon. Sinirlendim birazcık. Bu maçtan sonra videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Güzel bir videodu bence. İnşallah beğenirsiniz. Yani ben tam bir eşek olduğum için atmıyorum video. Artık yeni kanal GG, eski kanaldan devam ediyoruz. Fazla abonemiz var. 74 abonemiz. Güzel. İşe ateş etmez amin. Aldım. Sömürdüm. Eşeğim çünkü. Edgar dediğin toksik birisi olacak. Hep zıplayacak sağdan sola. Ama ben öyle birisi değilim. Çünkü ben iyi birisiyim. Ben Edgar oynuyorum da dislike falan yok bende bak. Ben iyi Edgar'ım. Ben iyi bir Edgar olduğum için Allah. O yüzden hiç kimse bana kızmıyor. Aslında kızıyor da dislike basmadığım için da kızıyorlar.
To sleep, chance to dream.
Çünkü öldürüyorum onları.
Too angelic for this.
Ay. Vurdu da unuttu bizi o. Allah'ım tipe bak sendin.
To sleep, chance to dream.
Hayır. Hayır.
To sleep, chance to dream.
Kardeşim sizi şuraya getirdim. <laughs> Buraya geliyor, buraya geliyor. Dal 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 dal. Adamsın. Hanım. Atlam Edgar. Ay, Edgar diyorum kit. Allah. Beynim yandı. Biz bence alamayacağız gibi. Lily sıkıntı bir karakter. Ya ama neye yaptın öyle bir şey?
Ah. Hayır ama çok az canı kalmıştı. Neyse. Ana 1000 kupa olacağız ama. Gel bir arkadaşlar daha hızlı video yapalım dedim. 1000 kupa arıyoruz. 1000 kupa yapalım Edgar'ı, ondan sonra bitireceğim. Yoksa 1000 kupa olmasaydı devam etmeyecek. O ilk 1000 kupalı karakterimi yapıyorum şu an. Mutluyum. Galiba bir 25 milyonda ulaşacağız, az kaldı. 5 yıldır oynuyorum ama oyunu daha yeni 25 bine uzanıyorum. Adamlar bir yıl oynuyor 35 bin oluyor. Adamlar tabi oyuna para yatırıyor. Ne olacak? Başka nasıl oynayacaklar? Ecel gibi beklerim ben de orada. Ben bu kiti sevdim ya. Bu kitte baya yakın oluruz bildiğin. Browel Stars oynanır. Hayır! <laughs> Aptalim. Ya bildiğin adam bildiğin o iki kişiye niye gitsin ki zaten ya? Kafamda da sıkıntı var benim. Willy Willy Willy. Bu arada oha! <laughs> Benden daha iyi vuruyor lan. Çay. Adam ismi Çay. Güzel. Umursamıyorum aga ben. Dediğim gibi umursamam ama emojisi var. Dislike'ı basıyor. Hop. Ben de yargı dağıtıyor oğlum. Ama yapma yapma bana öyle şeyler. Kit. Atlama. Atlarsan ben de atlarım. Ve ikimiz de patates çorbası oluyoruz. Ah. Kaç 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 kaç. Ya şu ikiye insin yeter bana. Atlamayacağım çünkü orada Leon da var.
Dislike basacak. Oh, basmadı, rahatladım. Güzeliz, güzeliz. 1000 olacağız. Güzeliz, güzeliz. 1000 oluyoruz. İyi kokuyor. Vallahi bir şey kokuyor ya. Minder kokuyor, anladım. Çok uzun oldu bu video. Evet, çok uzun oldu. Et falan yapmayacağım. Umurumda değil falan edit. Bir yeri kesmek zorunda kaldıysam keserim. Atarım. Biçerim, bir şey yaparım. Bak. Oo, delireceğim, hemen saldırışa geçiyorlar ya. Ne? Hepsi bana dadanıyor. Ben yakındım ya. Geliyorum Kit. Kit güzel bir karakter ama Edgar'la bir yargı dağıtıcı oluyor. Kastı. Çok saçma salak hatalar yapıyorum. Ben senin önündeyim. Ölme, ne olur ölme. Hayır. Hayır. 1000 kupa olacağız. Just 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 olacağız. Mükemmel olacağız. Just. O nasıl lan? Döndürerek atıyor.
In the name of reluctant righteousness.
Ah, hayır ya. Ölme, ne olur ölme. Oh, bunlar kesin pusuyor.
That was so epic.
Nasıl lan?
Angel tears.
Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. Birisi katılmış, bekleyin hemen. Pogo burada. Ben buna bir başkan yardımcısı yapayım. Tamam.
25 binde olmuşuz. Kendinize iyi bakın. Videolar gelecektir. Haberiniz olsun. Hadi Allah'a emanet.